Evet, son duruma bakalım. Çöken binanın enkazı kaldırıldı mı? Çevre binalarda durum ne? Haber Global muhabiri Eren Coşkundili olay yerinde. Eren, zaten Küçükçekmece İstanbul'da deprem riskinin en yoğun olduğu ilçelerden biri. Şimdi eminiz çöken bina gibi riskli binalar bir, bir tek bu bina değil. İşte yanındaki dört katlı binada yıkıldı ve sekiz zannediyorum sekiz binada kontrol amaçlı boşaltılmıştı. Ee, hem o enkaz kaldırıldı mı hem diğer binalardaki durum ne? Ee, yanında da bir konuğum var. Sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Evet Emre Buga, senin de bahsettiğin gibi İstanbul'da e, tıpkı dün bu saatlerde yıkılan, çöken o bina gibi binlerce bina bulunuyor. Uzmanlar da özellikle bu tehlikeye dikkat çekiyorlar. Biraz sonra konuşacağız. Ancak öncelikle son durumu aktaralım. Bizler şu anda o sabah saatlerinde, dün sabah saatlerinde çöken binanın enkazının hemen yanı başındayız. O binanın sabah saatlerinde çökmesinin üzerinden e, yaklaşık olarak da bir gün geçti ve hemen yan tarafındaki o binanın bitişin, bitişik hizasındaki o binanın da kontrollü bir şekilde gece saatlerinde yıkıldığını biliyoruz. Şimdi konuğumuzla birlikte bu binanın yıkılma nedenlerini konuşacağız. Neden peki böyle bir şey yaşandı? Dün de yayınlarda konuştuğumuz gibi malzeme kalitesi, o binanın kolonlarında kullanılan deniz e, taşlarının e, tabii ki de etkisi olduğunu biliyoruz. Peki neden e, işler bu noktaya geldi? Hemen bunu da konuğumuza soralım. İnşaat mühendisi Mehmet Fatih Altan yanımızda. Efendim öncelikle şunu sormak istiyorum. E, dün de çokça yayın yaptık ve hatta o parçayı, kolonu da gösterdik. E, hem kolonun eskidiğini gördük hem de o e, inşaatın malzemesinde de çok kalitesiz malzemeler kullanıldığını, deniz kumu kullanıldığını gördük. Neler söylersiniz?
Evet, yani beton gördüğümüz gibi enkaz kalkarken de gördük. Beton kalitesi, betonluk özelliğini kaybetmiş durumda. Un ufak olmuş, parçalanmış bir biçimde düşüyor. De, tabii burada deniz kumunun kullanılması da tuz e, ayrıştırıcı bir malzeme olduğu için e, tabii malzemeyi bir arada tutamıyor. De, deniz kumu zaten şu an yasak yönetmeliklerle. E, deniz kumu kullanılması ve malzemenin kalitesinin düşük olması e, gözlere e, dün de görüldü. Bugün de biz e, enkaz e, dibinde de görmekteyiz ve aynı zamanda demir korozyona uğradığını görüyoruz.
Birlikte de gezelim istiyorum. Hemen şu arka tarafta mesela kolonları görüyoruz. O demirlerin, sizin de bahsettiğiniz gibi korozyona uğramış demirleri görüyoruz.
Şurada e, gördüğümüz gibi demirler korozyona uğramış ve düz demir olarak e, görülmektedir. E, ve etriye sıklıkları da e, şimdi biz birleşim noktalarında etriye sıklıklarını e, sık yaparız. beş santimde bir e, duruma göre beş altı santimde bir yaparken burada yirmi santime ulaşmakta. Yani birleşim noktaları çok önemli.
Bizim bina, binamızın taşıyıcılarının birleşip ve binayı ayakta tutan noktalardır bunlar. Ve aynı zamanda tabii burada e, o zamanın e, deprem şartnamesine göre normal ama etrenin doksan derece bağlanması da bir etken olmuş olabilir. Şimdi yüz otuz beş derece bağlıyoruz ve demir miktarı da e, burada e, yeterli değil. Yani görüyoruz e, çünkü e, böyle bir binada demir e, çapının inceliği çok ince, tel gibi bir demir kullanılmış. E, tabii bin dokuz yüz yetmiş beş deprem yönetmeliğine göre yapılmış bir bina. E, tabii burada e, sonradan da ek katların çıkılması binada bir aşırı yük, yük oluşturmaktadır. E, bundan sonra da dükkan katlarına geldiğimizde ben binanın e, yıkılış e, videosunu da izledim. Orada zannediyorum dükkan katları e, bizim için duvarlar olmadığı için zayıf katlardır. E, yıkılış biçimi tam köşeye ve ön taraftaki köşeye doğru yıkıldığına göre zannediyorum o zayıf katta bir e, çatlama ya da hasar oluştu ve binanın üst katlarını beraber getirdi. Çünkü üst katlarda deforme olmadan en alt katta bir deforme olarak alt kattan yıkılma gerçekleşmiş.
Şimdi e, aynı zamanda bu aslında bizim için çok da önemli bir belge niteliği taşıyor. Yani şu alana baktığımız zaman işte bir yandan kolonları, o demirleri, korozyona uğramış demirleri, büklüm büklüm olmuş demirleri de görüyoruz. E, binanın bin dokuz yüz seksen sekizde inşa edildiğini biliyoruz. otuz altı yıl evet çok ama e, malzeme kalitesinde eğer ki bir sıkıntı olmasaydı, o görülen e, yayınlarda da anlattığımız deniz kabukları olmasaydı bizler yine de bu binanın herhangi bir sarsıntı olmadan çöktüğünü görür müydük sizce?
Yani e, bin dokuz yüz yetmiş beş yönetmeliği aslında deprem yönetmeliği çok ciddi bir yönetmeliktir. Biz her zaman için yönetmeliklerimize güvenmişizdir. Eğer yönetmeliğe uygun yapılıp o şekilde bırakılsaydı bina, sonradan müdahaleler yapılmasaydı e, ayakta kalması e, düşünülebilirdi. Ama yine de biz e, iki bin yılı öncesi yapılarda deprem performans analizlerinin yapılıp binanın riskli olup olmadığını kontrol edilmesini istemekteyiz. iki bin on sekiz deprem yönetmeliğimiz var. Ona göre binaların tekrar tekrar uygun mu değil mi tek tek, hele iki bin yılı öncesi yapılar çok e, tehlikeli yapılar. Bunların kontrol edilmesi lazım. Çünkü zemin etütleri yapılmıyor. Zemin değerleri ele alınmıyor. Statik projeleri e, de o zemin değerleri hesaplanmıyor. O yüzden e, burada zannediyorum bodrum kat da tam bir bodrum kat yok. O da bir etken. Dün e, iyice yıkıldıktan sonra gördüğümüz gibi bodrum, bir bodrum kat olması da binayı ayakta tutabilirdi.
Şimdi peki e, İstanbul'da da bunun gibi binlerce bina olduğunu biliyoruz. Yani bizler herhangi bir ufak bir sarsıntı bile yaşamadan dün aniden sebepsiz yere çöken bir binayı gördük. Bunun gibi de binlerce bina olduğundan bahsediliyor. İstanbul için o zaman büyük bir tehlike var diyebilir miyiz?
Tabii, yani burada gördüğümüz gibi etrafımızda bile baktığımızda onlarca bina, eski bina ve hemen yandaki binalar olsun, arkadaki binalar olsun, hepsi artık ekonomik ömrünü tamamlamış.
Biz hemen yanındaki bir binayı da görüyoruz. Hatta onun da yan cephesi de açığa çıktı.
Bunların kentsel dönüşüme girmesi gerektiği, yani
Hemen yan tarafı Özgür Kumanoğlu'ndan rica edeyim. Sağ taraftaki binayı da görüyoruz. O önündeki binanın işte dün çökmesiyle yan cephesi de ortaya çıktı. E neler söylersiniz mesela baktığınız zaman?
Yani ben buradan gördüğüm straforlardan e, tam taşıyıcıları, kolonları göremiyorum ama e, iki, ikinci, evet, e, ikinci kattan sonra bir bağlantısızlık var.
Bir demir gözüküyor sanki hemen ortada.
Ondan sonra kolon devamı var. Tam orasını bilmiyorum. Yani bir projesine bakmak lazım ve binaya e, deprem derzi konularak yaslanmış yıkılan binada. Tabii burada e, bu bina hakkında tam e, yani bir söylenecek bir şey yok. Çünkü arka tarafı sağlam, ön tarafı zayıf olduğu için ön tarafa çapraz olarak yıkıldı en sonunda.
Peki, teşekkür ederiz Mehmet Bey, sağ olun. Evet, Emre Buga, İnşaat Mühendisi Mehmet Fatih Altan'dan binanın neden çökmüş olabileceğine ilişkin ve aslında malzeme kalitesinin ne kadar önemli olduğuna ilişkin de detayları almış olduk. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu enkaz bir kişiye mezar oldu. Dün sabah saatlerinde üç katlı bir bina bir anda çöktü ve bir kişi hayatını kaybetti. Gün boyu enkazda, o enkazda kalmış olan kişileri kurtarma çalışmaları vardı ve o binanın da çalış, kurtarma çalışmalarının bitmesiyle birlikte enkazı da akşam saatlerinde kaldırıldı. Hemen bitişiğindeki e, yıkılmamış olan binada tedbir amaçlı boşaltıldı ve onun da kontrollü yıkımı gece saatlerinde gerçekleştirildi. Bizler gelişmeleri oldukça aktarmaya devam edeceğiz.
Eren, teşekkür ediyoruz sana ve konuğun Mehmet Hoca'ya.